Bana bir televizyon önerir misin? Şimdi televizyon konusu biraz karmaşık. Almak istediğiniz televizyonda paylaştığım özellikleri kovalarsanız sizin için çok daha doğru olacaktır. Konsoluna uyumlu bir televizyon alacaksan şu 5 özellik senin için olmazsa olmaz olmalı. HDMI 2.1 özelliğine sahip bir televizyon almak zorundasın. İkinci detay 120 Hz panel alman. 120 Hz görüntüyü verebilen bir panele sahip olman gerekiyor. Yani cihazındaki görüntüyle aynı olacak. O yüzden HDMI 2.1 paneli de 120 Hz olmak zorunda. VRR teknolojisi. Şimdi VRR teknolojisi ne oluyor? Ekran yırtılmaları ve donmaları engelliyor bu teknoloji. ALLM teknolojisi. Bu da konsola taktığın anda otomatik olarak oyun modunu aktif hale getiriyor. Biraz hani çok elzem bir durum değil ama olursa tatlı olur. Düşük input lag özelliği. Yani gecikme diyebiliriz. 10 milisaniyenin altında bir değer tepki süresi için çok önemlidir. Ve bunu sağlayan bir televizyon alman senin için oyunlarda, özellikle rekabetçi oyunlarda aradığın bir özellik olacaktır. Yine dediğim gibi çok mu elzem? İlk iki maddeye göre çok elzem değil. Yani yine olmazsa olur ama olursa daha fazla keyif alırsın, daha fazla haz alırsın. Oyundan maksimum verim almak için bu 5 madde senin için önemli.